yirmi Mart'ta bildiğiniz gibi Furkan Gönüllüleri bir basın açıklaması, yürüyüş etkinliği yapmak istediler. Ama izinsiz e, denilerek e, polis sert bir müdahalede bulundu Furkan Gönüllülerine. Halbuki anayasadan da bildiğimiz gibi e, yürüyüş için, basın açıklaması için herhangi bir izne gerek yoktur. E, daha önceden izin almaksızın herkes e, basın açıklaması ve yürüyüş hakkına sahiptir. Bu anayasal bir haktır. O üzerine Süleyman Soylu soruşturma açılacağını söylemişti. Yine valilik iki tane polis hakkında soruşturma açılacağını söyledi. Halbuki bizim e, şu aşamada gördüğümüz kadarıyla hiçbir polis hakkında bir soruşturma açılmış değil. Biz soruşturmayı takip ettiğimizde savcılığın dediği şu bize. E, biz emniyete yazıyoruz. İşte e, oradaki tanıkların, e, video, oradaki videoların alınması, kamera görüntülerinin alınması, e, darp edilen e, darp edilen müştekilerin yani Furkan Gönüllülerinin ifadelerinin alınmasını istiyor savcılık. Halbuki emniyet bunların hiçbirisini yapmıyor. Savcılığa bilgi vermiyor. Yani bu aslında polisin, emniyetin e, suç bastırma girişimi ve suçu örtme girişimi olarak görüyoruz. Gönüllüleri, işkence yapan polisleri paylaşmasından ötürü sosyal medyada e, Furkan Gönüllüleri ifadeye çağrılıyorlar. Terörle mücadelede görev almış kişileri hedef gösterme maddesinden Furkan Gönüllüleri ifadeye çağrılıyor. Yani işkence yapan polisleri paylaşım yapıldı diye, işkence yapan polisleri paylaşım yaptı diye Furkan Gönüllüleri ifadeye çağrılıyor. Yani ben burada şöyle bir tabir var. Hem suçlular hem güçlüler. Ee, tam da bu oturuyor yerine. Ee, hem kendileri işkence yapıyor sokak ortasında binlerce insana ve bizi niye çektiniz, bizi niye video aldınız, bizi niye paylaştınız denilerek Furkan Gönüllüleri ifadeye çağrılıyor. Asıl mesele bu yani şu anda. Ee, yani resme baktığımızda e, maalesef e, dediğim gibi hem suçlu hem güçlü oldukları ortadadır.